Dedeciğim Elif hamile bile değildi.
Ayşegül, bu dediğinden emin misin kızım sen?
İsmail amca, ben şahidim. Karnına bir yastık koymuş geziyordu.
Murat bile şahit.
Yani o Doktor Naci. Ya bu bey kim?
Siz burada ne yapıyorsunuz Naci Bey bu saatte?
Ay Naci Bey benim tahlillerimi getirmiş de.
Tahlilleri. Bu saatte ne tahlili?
Ay neyse oğlum karıştırma şimdi sen, neyse ne.
Doktor bey, biz de sizi yukarıda ararken burada bulduk.
Buradaydı ama şimdi gidiyor çünkü başka bir hasta randevusu varmış, geç kalmasın.
Aa, doktor bey. Merhaba.
Sen Naci Bey'i tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum tabii dedeciğim, hipnozcu Naci Bey.
<laughs> Yok, yanlışım var. Doğum uzmanı Naci Bey.
Hipnozcu kendisi beni bayıltmıştı ya. Hipnozcu Naci Bey.
Hayır yavrum. Kadın doğum uzmanı.
Kadın doğumda bu isimde bir doktorumuz yok İsmail Bey.
Olmaz olur mu evladım? Yeni başladı.
Biz son bir senedir yeni bir doktor almadık hastanemize.
Söyledikleri doğruymuş demek. Öyle bir doktor falan yok. Bütün bunlar medyanın işleri. Aman yarabbim, aklım almıyor.
Ay, dedeciğim iyi misiniz? Dur dede dur.
Yüreğine indirecekler adamın ya.
Ay Gülendam sus.
Tamam. Tamam bir şey yok. Bir an tansiyonum oynadı sanırım. İyiyim şimdi, iyiyim.
Dedeciğim sizi hiç üzmek istemiyorum. Yani keşke bunların hepsi yalan olsaydı. Ben yalancı olsaydım ama sizi üzmemiş olsaydım.
Bütün bunları yapmış olamazlar. Aklım almıyor.
Yaptılar dedeciğim. Hem de aylarca.
Ah Medya bak. Koynumda yılan beslemişim demek ki.
Can yalan söylüyorlar. Elif hamile bile değil.
Ayşegül abla, Can abi arıyor.
Dedeciğim alır mısın bir saniye?
Efendim Can.
Ayşegül, ben seni aklımdan çıkartamıyorum. Bak söylediklerini aklımdan çıkartamıyorum. Ben bu şüpheyle yaşayamam. Hemen buluşmamız lazım seninle.
Tamam. Sizin oradaki parkta buluşalım.
Tamam.
Her şeyi anlat kızım. Her şey gün gibi ortada zaten.
Anne.
Hah, Can açsan söyleyeyim mi Naciye'ye bir şey hazırlasın?
Yok, ben çıkıyorum.
Nereye Can?
Biraz işim var. Geç kalmam, merak etme.
Hani tanıyordunuz oğlunuzu? Hani en ufak bir şüphesi olsa durmazdı? Ne yapacağız şimdi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oturalım mı? Ayşegül bak ben kafayı yiyeceğim. Niye böyle bir şey yaptın?
Hala yaptığımı düşünüyorsun yani, öyle mi?
Sizi gözümle gördüm Ayşegül.
Ne gördün Can? Ne gördün? Yerde yatan bir Elif ve hiçbir şey anlamayan bir Ayşegül.
Ayşegül, inan bana şu an en çok sana inanmak istiyorum ben. Ama ben de çocuğumu kaybettim. Anlamaya çalış beni.
Çıldıracağım. Can, ortada bebek falan yok. Bebek falan yok.
Bu yalanı söyleyecek kadar çok mu seviyorsun sen beni?
Can, sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Elif seni öyle zehirlemiş ki. Ya ben seni şu anda ne desem inandıramam.
Sen Elif'i kötülemek için mi geldin buraya?
Sen niye geldin buraya? Elif'i ne pahasına olursa olsun savunmak için mi?
Ayşegül o benim karım. Ve daha yeni bebeğini kaybetti. Sen nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun?
Karın.
Seni ararken kendimi kaybetmekten yoruldum. Bulduğumu zannettim de kendimden ayrı düştüm. Bu garip bir veda olacak çünkü aslında hep içimdesin. Ne kadar uzağa gitsem de gittiğim her yerde benimlesin.
Alo Murat. Dediğin gibi hemen evlenelim.
Söylenecek söz yok.
29 Şubat'a gün alalım.
Gidiyorum ben.
Ben hazırım.
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir kısrak gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp koşmak içimde var. Hoşça kal. Biraz su, biraz yeşillik, her yer benim evimdir.
Ayşegül.
Taşırım dünyayı sırtımda, her dil benim dilimdir. Ama söylenecek söz yok. Gidiyorum ben. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben bir Gibi gelmişim dünyaya. Şahlanıp gitmek içimde var. Hoşça kal.